Merhaba güzel insanlar. Bugün sizlerle kış sezonunun en sıcak trendlerini konuşacağız. Ayakkabılardan çantalara, aksesuarlardan stil hilelerine kadar bu sezonun olmazsa olmazlarını öğreneceğiz. Kış ayları gardırobumuzda büyük değişiklikler yapmamızı gerektiriyor. Sıcak, şık ve rahat kombinlere olan ihtiyacımız her zamankinden fazla. Bu yüzden sizlere bu yılın favori parçalarını ve kombin önerilerini hazırladım. Hem şıklığınızdan ödün vermeyeceksiniz hem de sıcacık bir kış geçireceksiniz. Hadi gelin kış trendlerini birlikte keşfedelim. Bu yılın öne çıkan trendlerinden biri A kesim triko etek. Geçen yıl düz kesim etekler popülerdi ancak bu yıl A kesim etekler daha fazla ilgi görmeye başladı. Bunun nedeni daha kadınsı silüetleri olan eğilim ve beli vurgulayan kesimler. A kesim eteklerin beli sararak aşağı doğru hafifçe açılması yumuşak bir görsel dalga yaratıyor. Bu silüet birçok kişinin hoşuna gidiyor ve kıyafet kombinlerinde bu trende daha çok yer veriliyor. İkinci sırada yumuşak, tüylü trikolar var. Eylül ve Ekim aylarında bu trend pek gözlemlenmezken havalar soğudukça farklı dokulara olan ihtiyaç arttı. Şimdi sosyal medyada göz alıcı, dokulu hırka ve kazakların yükselişine tanık oluyoruz. Bu parçalar görsel olarak oldukça dikkat çekiyor. Eğer bu trikoları ilginç aksesuarlarla birleştirirseniz daha da şık ve hatta kutlama havasında bir görünüm elde edebilirsiniz. Bir diğer trend ise canlı renkli trikolar. Son 5 yılın satış istatistiklerine bakıldığında bu yıl parlak ve canlı renklerin satışlarında büyük bir artış oldu. Özellikle bu sonbaharda oldukça popüler hale gelen bordo rengi kış aylarında da etkisini sürdürüyor. Bunun yanı sıra kırmızı, zengin çikolata kahvesi ve çam yeşili gibi tonlar da oldukça revaçta. Bu renkler kısa süreli trendlerden ziyade gardırobunuzu uzun yıllar boyunca renklendirecek ve zenginleştirecek tonlar arasında yer alıyor. Sonraki moda trendimiz polar sweatshirt. İlk bakışta çok dikkat çekici olmayan, daha çok işlevselliği ile bilinen bu parça, bu yıl moda dünyasında farklı dokuları deneme trendinin bir parçası oldu. Farklı dokuları ve stil yönelimlerini bir araya getirme eğilimi, polar sweatshirtleri popüler bir gardırop parçası haline getirdi. Moda tutkunları bu parçayı farklı kombinlerde kullanarak oldukça ilginç görüntüler oluşturuyor.
Son olarak bu yılın dikkat çeken bir diğer trendi ise kürk şapkalar. Kürk, bu yıl dikkat çeken ve öne çıkan bir materyal oldu. Özellikle kürk şapkalar bazı kişilerde yoğun olumlu duygular uyandırırken bazı kişilerde ise kafa karışıklığı yaratabiliyor. Bu nedenle kürk şapkalar üzerine daha fazla konuşmayı hak ediyor. Ama şunu söylemeliyim ki bu tür ürünlerin her geçen gün sayısı azalıyor çünkü kürkler biraz farklılaşmaya başladı. Dokular farklı, renkler farklı. Kombinasyonlar da birçok kişinin düşündüğünden biraz daha farklı bir hal aldı. Bu yüzden her geçen gün hayran kitlesini artırmaya devam ediyor. Şu anda en popüler ürünler arasında kuvanka şapkaları veya boyarka şapkaları yer alıyor. Bana öyle geliyor ki bu güzel isimler birçok kişiye tanıdık geliyordur çünkü muhtemelen internet mağazalarını karıştırırken kendiniz için neler deneyebileceğinizi görmüşsünüzdür. Bu tür şapkaları mutlaka denemenizi öneririm çünkü gerçekten çok sıcak tutan bir seçenek. Ama biliyoruz ki genelde kış soğukları Ocak sonu ya da Şubat ayında gelir. İşte o zaman bu şapkanın ne kadar sevildiğini ve hak ettiği değeri gördüğünü fark edeceksiniz. Kürk kategorisinde genel olarak büyük bir trend kürk aksesuarları üzerine odaklanıyor. Bu aksesuarlar arasında kürklü eldivenler, kürklü yakalar, kürklü atkılar ya da örneğin kürklü boyunluklar yer alıyor. Kürklü boyunluklardan birkaç yıldır bahsediyorum. Önceki yıllarda sadece şık ve ilginç bir stil önerisi olarak sunulurken bu yıl gerçekten çok sık kullanılan ve gardıroplara dahil edilmek istenen popüler bir parça haline geldi. Bu yıl kürk genel olarak büyük bir makro trend haline geldi. Ama daha spesifik ve dikkat çekici trendlere bakacak olursak, aksesuarlar bu yıl çok ön planda. Çünkü gardıroplardaki ana parçalar her yeni sezonda genellikle kendini tekrar ediyor. Ama aksesuarlar her zaman modanın ve yılın dikkat çekici yönlerini en iyi yansıtan unsurlar oluyor. Bu yılın en dikkat çekici trendlerinden biri ise bileziklerin kıyafetlerin üzerine takılması. Çünkü gerçekten güzel bir aksesuar. Trikolarla, gömleklerle ve hatta bazı ceketlerle bile kombinlenebiliyor. Ayrıca bu yıl en çok ilgi çeken aksesuar süet çanta oldu. Eğer hala bir zamansız şehir klasiği olan süet çantanız yoksa kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Şu anda çanta kategorisinde en popüler talep süet çantalardan yana. Süet çantalar gerçekten şık. Bu yıl süet dokular genel olarak moda sahnesinde özel bir yere sahip. Süet aslında sadece sonbaharla sınırlı değil. Bu trend ilkbahardan beri yükselişte. 2024 moda trendlerinden bahsederken süet popülerliğinin artacağını öngörmüştüm. Ve öyle de oldu. Eğer süet çantalar hoşunuza gidiyorsa şu anda çok fazla seçenek mevcut.
Şimdi bir sonraki mutlaka olmazsa olmaz eldivenler. Eldivenler genellikle uzun çünkü sezon bize biraz daha sıcak tutan bir şeyler seçmeyi gerektiriyor. Evet, daha şık ve özel günler için payetli, yarı şeffaf veya kadife modeller harika olabilir ama günlük kullanım için genelde deri veya triko ürünler tercih ediliyor. Bu yıl özellikle yüzükler, bilezikler ve trikolarla yapılan ilginç kombinasyonlar oldukça popüler. Eğer ultra trendlerden bahsedecek olursak sadece klasik eldivenler değil, neredeyse büyük işçi eldivenlerini andıran oldukça hacimli ve elinizi sarmayan modeller de var. Ancak bu tür modeller genelde sadece moda tutkunları için uygun diyebilirim. Çoğu insan için bu trend muhtemelen sadece bakıp geçmek için olacaktır, gardırobuna eklemek için değil. Ve işte son trende geçiyoruz, kısa UG botlar. Kış mevsimi soğuk ama biz kısa UG'lerden bahsediyoruz değil mi? Neyse ki son yıllarda kışlar o kadar sert geçmiyor. Katılır mısınız? Gerçekten çok soğuk olan günler sadece 1-2 hafta sürüyor. Geri kalan zamanlarda termometre genelde artı 5 derece civarında. Kısa UG botlar sıcak çoraplarla kombinlendiğinde hem çok şık hem de pratik bir seçenek haline geldi. Ayrıca UG botlar bu tür sıcaklık aralıklarında oldukça rahat. Bu nedenle bu ürünler büyük bir ilgi görüyor. Aslında bu trend geçen yılın bir patlaması diyebiliriz çünkü son 10 yıl içinde UG botlar birçok eleştiri aldı ve pek çok anti-trend listesine dahil oldu. Ama işte bir anda moda dünyasında büyük bir ilgiyle karşılandılar. Bu yıl kısa UG botlar yükselişini sürdürüyor ve moda dünyasının zirvesinde yer alıyor. Acaba önümüzdeki yıl onları gölgede bırakabilecek bir şey çıkar mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu arada bugünkü listemden gardırobunuzda olan bir şey var mı? Yoksa bunları satın almayı mı planlıyorsunuz? Yorumlarınızı okumayı gerçekten çok isterim. Bugünlük bu kadar. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.